Adamlar küfredip üstümüze yürüdü. Bize vurdu, vurdu. Hınçlanmışız. Düğünü basmışız.
Hangi adamlarmış onlar?
Sürüyle adam, kalabalık.
Görsen tanır mısın?
Tanırım desem yalan olur.
Sizi kim tuttu?
Hiç kimse.
Reşo Ağa.
Vallahi haber yoktur.
Utanmadınız mı çoluk çocuk demeden ateş etmeye? Ölenlerse ne yaptı ha? Ne günah vardı onların?
Takdiri ilahidir komutan.
Götür şunu at nezarete.
Yürü.
Müebbetiye de gör takdir ilahi.
İsimlerini okuyacaklarım içeri geçip ifade verecek. Hüsrev Delibaş, Battal Yenice, Haşim Gediz. Beni takip edin.
Ben vurulup düştüm, yere kapandım. Bir daha da kafamı kaldıramadım. Sonra silahlar patladı.
Sen de ateş ettin mi?
Yok, silah yoktu üstümde.
Başka bir şey?
Yoktur, maruzatım bundan ibaret.
Tamamdır.
Okuyup imzalayın.
Gerekmez.
Ne olacak bu işlerin sonu Hakkı? Ne dersin Cemo? Siz onlara, onlar size.
Bu işleri yapanlara soracaksın onu komutan.
Sorulur tabii. Onlara da sorulur da siz hiç mi bir şey yapmadınız? Reşo'yu bu vurdu diye attınız önümüze zavallı bir garibi, zavallı içeride çile dolduruyor.
Biz kimsenin çoluğuna çocuğuna fenalık etmedik. Kadınları vurmadık, düğün dernek basmadık.
Bir laf vardır Hakkı. Kavgada yumruğun hesabı yapılmaz. Bu iş çığırından çıktı. Hem de fena çıktı. Neyse, buyurun. Sizi daha fazla tutmayalım. Nasıl olsa sık sık görüşeceğiz. Hayatta kalmayı becerirseniz tabii.
Ne diyor seninkiler?
İkisi de olay anında silahsızmış. Bir şey görmemişler.
Boş versene sen. O vurulan tetikçinin üstündeki kurşunların en az yarısı bu ikisine aittir. Tabancaları kim bilir şimdi kimin elinde. Neyse, Ender'den haber var mı?
Bir soralım. Merkezden gözcü bire. Gözcü bir cevap ver.
Gözcü bir dinlemede.
Durumunu bildir, tamam.
Reşo ve adamlarını aldık. Yola çıkıyoruz, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Hı. Bu tantanaya ne lüzum vardı başçavuşum? Ne zaman çağırdınız da ayağınıza gelmedik.
Bu defa öyle gerekti Reşo Ağa.
Hı. Oldu olacak tankla geleydiniz. Tövbe tövbe, ne günlere kaldık.
Yürüyün.
Başın sağ olsun Reşo Ağa.
Siz sağ olun savcı bey, hayırdır?
Bu gece bir adamını kaybettin. Düğünü kana bulayanlardan biri. Maalesef vuruldu.
Layıkını bulmuş namussuz.
Ya ne demezsin.
Yanımızda binlerce adam çalışır. Kavun değil ki dibini koklayasın tek tek.
Öbürü elimizde. İster misin biraz sıkıştırınca ötsün? Ötsün de yaksın seni.
Bizim alnımız ak savcı bey. Kimsenin iftirasından korkumuz yok. Hem madem adam sıkıştırmayı bilirsiniz. Şu beni vurduğunu söyleyen fukara vardı. Zeynoların adamı. Vaktiyle onu da sıkıştıraydınız ya, o da belki öterdi.
Buyurun üsteğmenim. Beyefendinin ifadesi size emanet.
Baş üstüne. Oğlum.
Buyurun komutanım.
Bana yazıcıyı yolla.
Emredersiniz komutanım.
Zahmet etmeseydin komutan, ben yolu bilirim.
Bilmez olur musun? Neredeyse benden daha sık geliyorsun buraya.
Koskoca Reşo Aga'yı karakolda sabahlattın ya, helal olsun. Bunun şanı sana yeter.
Belki bir gün daha iyisini yaparım Reşo. Seni içeri tıkarım.
Ben sana ne diyeyim be komutan? Ne diyeyim? Rabbim görüyor işte. Koruyucu melakelerinizi günahsız kullarının üstünden eksik etmesin yeter.
Meleklere fazla güvenme Reşo.
Haşa komutan, tövbe de.
Güvenme çünkü
Çekinme deyiver.
Azrail de bir melektir.
Efer beni gurbetiye beke.